Geldik Kürkçü dükkanına, evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler. Dışarıda bir boz soğuk var, göz kesen soğuğundan diyorlar, göz kesen. Nasılsın yavru ceylanım?
Gördüğün gibi Allah'a şükür.
Maşallah, gördüğüm gibiysen iyisin. Allah daim etsin. Ne yaptın bugün? Nasıl geçti?
Nasıl geçsin? Oturdum, bir şey yapmadım.
Heh. Dolmaları dürdün.
Ha.
Dolmaları dürdün. Hiçbir şey yapmadım gerçekten.
Bu evin işini sen yaptın bugün.
Ya ne yaptın diye soruyorum işte. Şuraya gittim, buraya telefon geldi.
Yemek pişirdim oradan sana dedim.
Onu yaptım. Müge'de bu oldu.
Telefon gelmedi kimse de.
Esra'da bu oldu. Ne oldu?
Telefon gelmedi.
Esra'da ne oldu?
Esra'da taktılar o şey işte, bilmiyorum ben ne ettim mi ne varsa ondan başka bir şey yok.
Medyum 300 adam toplamış. 1000 tane adam toplayınca Allah Allah.
Adam yok ki meydanda. Adam mapiste mi nerede kayıp yok.
Mapıs mı?
Medyum ne değilmiş ya.
Değil. Herkes medyum zaten bu dünyada.
Dolaşıyormuş.
Dolaşık çok. Anne güvenmeyeceksin işte. İnsanlara güvenmeyeceksin. Peki bir şey soracağım. Sabah ben suya giderken böyle alelacele kalktık da. Niye birden suratın düştü?
Hiç öyle bir şey olmadı.
Düştü düştü. Arkadaşlar da söylemiş. Ne oldu Boncuk anneye birden sinirlendi diyor. Yani ben arkadaşın arabasıyla
Ama suya neye gideceğini demedim bana. Çay neyi niye demlettiriyorsun madem öyle? Yazık değil mi?
arkadaş aradı, suya gidiyorum dedi. O biraz değişik çocuk. O ha bende gelir gider akıl var ya, onda hiç akıl yok. O sıfır. O yüzden onun ne zaman ne dediğini bilemezsin. O yüzden hemen anlık yaptın yaptın, yapamadın bir daha bulamazsın.
Buradaki o bir tane mama var, onu al gitseydin giderken.
Tamam, oraya mama dağıtıma gideceğiz. Nerede mama var?
Aha o şeyde var, kedi bir tane daha aldıydın ya, o mama duruyor.
Ha. Neyse. Toparlarız. Evet, bugün Müge'leri izledin. Esra'ları izledin. Esra'da şey vardı.
Müge'de de aynı işte, o bebeğin kaybolması, başka bir şey yok.
Telefon gelmedi.
Yok.
Aa, Nurgül ablam Esra'nın numarasını istemişti benden. Tüh.
Gitmiyorlarmış onlar.
Kim?
Esra
Neyse, Esra ile görüşmüş mü Nurgül abla?
Ela helal olsun. Telefon açtım. Kaç gündür kız dedim, bir sesin yok dedim. Hiçbir aramıyorsun, sormuyorsun diye.
Tamam.
Aradım da o dedi.
Neyse. Akşamın güzel olsun tekrardan. Allah bize de dua et. Bak orada tesbih çekerken senden dua bekleyen Ayşeler, Fatmalar, Nineler, Melikeler, Merveler, Fadimeler.
Bu yazı şeyle nereye gitti?
Ya dışarı hava güzeldi ben çıkarken. Nereden bileyim böyle soğuk olacağını?
Lan yazın havasına ama kışın da şey olur.
Vallahi her şey, her yerim üşüdü. Bak baksana nasıl üşüdü o. Çekiliverdi her yerim. Ay maşallah. Neyse Boncuk. Seni seviyorum. Şu kravata bir gideyim bakayım.
Karnına
Karnım çok aç, hiçbir şey yemedim. Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Evet, oy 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 oy. Vay be. Kral yine vallahi 2.80 uzanmışsın. Baba boyu yatınca da boyun aynı mı?
Aynıdır.
Yatınca da 1.45 mi boyun?
Aynıdır.
Evet. Telefona bile sığmıyor, görüyorsunuz değil mi? Maşallah. Kralım selamünaleyküm. Ne yaptın şimdi?
Aleyküm selam.
Ya aslanım benim, ne yaptın?
Ne yapalım vallahi.
Nasıl geçti günün?
Hiç yapmadım.
Hiçbir iş yapmadın mı?
Yok, sade ekmeğe gittim.
Ekmeğe gittin. Ne ekmeği aldın?
Ne ekmeği? Kepek ekmeği.
Ha, anam mı aldırdı?
Anam aldırdı.
Anan değil, karın mı aldırdı?
Al, ha, aynen öyle.
Karıcığın her dediğini yapıyor musun?
He,
Karıcığının her dediğini yapıyor musun?
ya işi vardı, gidiverdim.
Gidividin. Mecbur musun?
He, ben mi?
Mecbur musun? Ha.
Yok, içerimden geldi.
Ha, içerinden geldi. İnsanın içerinden gelince her şey yapar.
Evet,
İnsanın içerisinden geldikten sonra buradan Bağdat'a kadar yürüyerek gider.
evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
Kulak iyi duyuyor.
He, duyar.
Kulak iyi duyuyor. İnşallah. İnşallah kralım.
Yakın olduğu için.
Ha, yakın olduğu için. Başka ne diyeceğim, ne diyeceğim. Sen ne izliyorsun? Sen de belgesel. Boncuk Hanım yine karılar izliyor.
İzler.
Ne yapacağız biz bunu?
Onun işi o.
Bitmez değil mi?
Bitmez.
Misafir de geliyormuş.
Kim geliyor?
Bilmiyorsun ki kim geliyor. Her gün bir misafir geliyor dayı. Yarın dolma dürdü, o yüzden misafir geliyormuş.
Vallahi. <coughs> Yarın mı geliyormuş?
Yarın geliyormuş.
Ha, ben de bugün gelecek.
Bilmiyorum. Yarın geliyormuş. Yapacak bir şey yok. Bari yapraklardan bize de ayırsa. Hep yapraktan birkaç tane biz yiyelim değil mi kral?
Evet.
Radyoyu çalıştırdın mı?
He?
Radyo çalışıyor mu?
Yok, çalışıyor.
Dinliyor mu?
İlk bakıyorsun arada.
Arada bak. Tamam. Bozma kendini. Allah'a emanet ol. Seviyorum seni. Her nerede yaşatılıyor ve yaşatılıyorsa seni gözlerinden öpüyorum.
Sağ ol.
Tamam. 15'lik çivim benim.
Tamam.
Dikkat et kendine.
Tamam.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Yayına gelin arkadaşlar. Saat 9 gibi yayın yapacağız. Allah'ım herkese her daim mutluluk nasip etsin. Görüşmek üzere. Işığı kapatayım mı?
Kapat.
Kapattım. Al bu kirazdan, kalmaz birazdan.
Evet.
Evet.
Aynen öyle.
Ellerini yıka.
Kralın sana çok selam var.
Sokaktan geldin, yıka ıslak yine ellerini.
Biraz yanıma gelsin de diyor bana hikaye anlatsın.
Ya git git ben kralı neyim, onu düşünmüyorum ben.
Kırmızı başlıklı kızı anlatsın. Kırmızı başlıklı.
Benim herkemin sarı diyor, ben kralı muralı düşünmüyorum.
Kırmızı başlıklı. Kırmızı başlıklı kızı kurt mu yemiş? Kırmızı başlıklı kız kurdu mu yemiş?
Kendi hasta olunca bak hiç kalkıyorum yatıyorum.
Bak. Bir saniye.
Şimdi pire gibi dolaşıyorum.
Ya soru soruyorum. Kırmızı başlıklı kızı kurt mu yemiş? Kurt. Kırmızı başlıklı kız kurdu mu yemiş? Kurt mu kırmızı başlıklı yemiş?
Ben kitap ne okumadığım için bilmiyorum o kadasını.
Ebesine ne olmuş kırmızı başlıklı kızın? Kim yemiş?
Onu da kim bilmiş?
Ha, şimdi soru burada. Kırmızı başlıklı kızın ebesini, babaannesini kurt yemiş.
Ha.
Kurdun karnı şişmiş. İçeri bir girmiş kırmızı başlıklı kız. Sen ne yapıyorsun babaanne demiş. Babaannesinin kıyafetine giymiş. Demiş senin ellerin ne kadar büyük demiş. İşte senin daha dokunabilmek için demiş. Senin dudakların ne kadar büyük demiş. Seni daha iyi öpebilmek için. Babaanne demiş senin ağzın ne kadar büyük demiş. Seni daha iyi yiyebilmek için demiş. <laughs> Yapmış kurt. Sonra kurt olduğunu anlamış. Yemiş mi kırmızı başlı kızı?
Yememiş.
Yemiş de bir şey yemiş işte. Avcı gelmiş sonra. Neyse. Hayırlı akşamlar.
Hadi elini yıka, yemeğini getireyim.
Ben üstümü soyunmadan dışarı çıkacağım ben zaten. Arkadaşlar bekliyor. İki lafın belini kırıp tek tek gideceğiz.
Faremedi mi daha?
Ne?
He? Kedi faremedi mi daha?
Faremedi.
Ha.
Faremedi ne demek?
Mardayı geliyor.
Niye ben Mart ayında kaçak dışarı mı kaçacağım?
Ha, Mardayı geliyor. Kediler azıyor Mardayında.
O zaman beni serbest bırak.
Ha.
Tamam mı?
Azıyor kediler Mardayında.
Biraz serbest bırak da.
Kıran, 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 kıran sokak, sokak gezerler.
Şu şeyin var. Büyükşehir Belediyesi'nin hayvan kısırlaştırma yeri var. Tamam. Mia ile ikimizi götür bari. <laughs> Hadi Allah'a emanet.
Eskiden tosunları büküyorlardı öyle.
Neresini büküyorlar?
Bağırdı, bağırdı hayvanlara.
Neresini büküyorlardı?
Ay, Yozman insan büküyordu kunak.
Neresini büküyorlardı?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
O kapatmaz ama orayı.
Kapatıla.
Ha.
Sen ama bip de
Bir orasını büküyorlardı.
orasını.
Ha.
Anam Allah'ım canım acıdı. Neyse hayırlı akşamlar. Kendine iyi bak anneciğim. Seni seviyorum. Her nerede yaşatılıyor yaşatırsın.
Hadi hadi kime yapma ellerini sabunla güzel güzel yıka.
Ben gidiyorum Miyacığım gel. Gidelim bu evden.
Sofraya otur.
Hadi.
Hadi.
Öptüm seni. Ciao Bella. İyi akşamlar.
Hadi ben de sofrayı hazırlayayım.